Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Gündeminizde ne var? Bir soruyla başlamak istiyorum. Değerli izleyiciler, gündeminizin sırala, şöyle bir sıralayın gündeminizi. Mesela dün ne vardı, bugün ne var, yarın ne olacak? Ee, yani şahsi sorunlarınız bir yana herhalde ekonomik sorunlar vardır, değil mi? Yani kimi asgari ücret ne olacak diye düşünüyor. Kimi üniversitede okuyorsa geleceğini düşünüyor, benim geleceğim ne olacak diye. İşte kimi ev kirası diyelim, ev kiralık ev arıyorsa durmadan artan fiyatları düşünüyor. Kimi pazar filesini doldurmayı düşünüyor. Düşünüyor da düşünüyor. Yani gündemde bu sorunlar, halkın çoğunluğunun gündeminde bu sorunlar var. Herhalde çoğunluğunuzun gündeminde şu soru yok. Ya acaba İmamoğlu mu olacak, Kılıçdaroğlu mu olacak aday? Yani düşünüyorsunuzdur da herhalde yani Erdoğan'ın karşısındaki Cumhurbaşkanlığı adayı iki bin yirmi üçte yapılacağını söylüyor bu arada. on sekiz ay var seçime Cumhurbaşkanı iki bin yirmi üçte zamanında yapılacağını söylüyor ki on sekiz Haziran'a denk geliyor iki bin yirmi üçe. Herhalde bu soru birinci gündem maddeniz değil, değil mi? Ama Adalet ve Kalkınma Partisi çevrelerinin ve özellikle AK Parti medyasının gündemde tutmak istediği, en çok gündemde tutmak istediği konu bu. Yani ne olacak acaba? İmamoğlu mu, Kılıçdaroğlu mu, Yavaş mı filan. Ee, örneğin yani bu öyle bir hani gizem perdesine sokuluyor ki gündemde tutmak için Hürriyet Gazetesi'nin kıdemli siyaset yazarı Abdülkadir Selvi hani bir müthiş kulis haberi olarak e, verilen e, bu haberde diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu e, İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile görüştü. Kapalı kapılar ardında görüştüler. Cumhurbaşkanlığı da konuşuldu. Ya bir partinin, hani C H P demeyelim, hadi herhangi bir partinin genel başkanı aynı partili bir belediye başkanıyla görüşünce bu niye büyük bir haber oluyor? Yani aralarında hani bir, büyük bir küslük olur, barışırlar filan haber olur. Ama demek ki bunda bir haber değeri görülüyor. Tabii merak edilen şu. Yani özellikle İyi Parti'den gelen son çıkış sonrasında Koray Aydın, güçlü ismi biliyorsunuz. Ee, dedi ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olma isteği soruldu. Dedi ki ya bunu deklare etmiş değil ama bizce kazanabilecek aday olsun. Anketlere bakarız kim çıkacaksa o olsun. Artık kaybetme tahammülümüz yok. Ne anlama geldiğini şimdi söyleyeceğim ama bu tabii yaygın olarak İyi Parti işte Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı olarak yorumlandı. Tabii merak edilen bu. Yani bu Millet İttifakı'nı dağıtır mı bu? Yani İmamoğlu'yla Kılıçdaroğlu kavga eder ve bu da işte Akşener'le Kılıçdaroğlu kavgasına yol açar mı? Ee, bir başka etkili yazar hükümet çevrelerinin e, SETA var biliyorsunuz. Ee, Hükümet yanlısı bir düşünce kuruluşu. Onun başında da e, Burhanettin Duran var. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın danışmanlarından.
Sabah gazetesindeki analizini bu konuya ayırmış. Diyor ki elbette Akşener adaylık ihtimali tümüyle sınırlamadı. Adayın kim olmayacağını belirlemede hala asıl güç Akşener'in elinde. Yani bu doğru ama bir sır da değil. Zaten baştan beri hem Kılıçdaroğlu hem Akşener ne diyor? Biz beraber belirleyeceğiz. Hatta altı parti olarak beraber belirleyeceğiz diyorlar baştan zaten. Ama burada tabii e, Duran e, bir e, bilgi daha veriyor kendince. Saadet lideri Temel Karamollaoğlu Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı da diyor. Şimdi burada daha fazla örnek vermeyeceğim ama şundan emin olun. Cumhuriyet Halk Partililerle de İyi Partililerle de konuşuyorum. Emin olun onların da birinci gündemi kim olacak aday değil. Cumhuriyet Halk Partililerinde, İyi Partililerinde çoğunluğunun derdi adayın kim olacağı değil. Yeter ki Erdoğan'ı e, devirecek bir aday olsun. Seçimde Erdoğan'ı alt edecek bir aday olsun. Gerçekten dertleri bu. Yani hani kim olacağı filan bayağı ikinci, üçüncü soru e, filan gibi geliyor. Peki neden acaba AK Parti cenahı Cumhuriyet Halk Partisi adayıyla Cumhuriyet Halk Partililerden daha çok ya da işte Millet İttifakı adayıyla Millet İttifakı'ndan daha çok ilgileniyor? Bu soruya bir soruyla devam edeceğim cevabına. Ya ne yapsınlar? Yani bununla ilgilenmeyip de neyle ilgilensinler bu arkadaşlar? Yani konumlarını, maaşlarını hak etmek için neyle ilgilensinler? Mesela Merkez Bankası'nın iki bin yirmi bir yılında yüzde otuz zarar ettiği haberiyle mi ilgilensinler? Yoksa iki bin yirmi bir başında Merkez Bankası biliyorsunuz yıl sonu enflasyon hedefini on iki nokta iki olarak açıkladı. Bugün e, bakıyoruz yıl sonu hedefi neredeyse iki katı yirmi üç nokta sekize yükseltilmiş Merkez Bankası tarafından yine. E, baktı e, bu şeyin açıklanmasıyla Merkez Bankası baktı dolar, avro yine aldı başını gidiyor. Piyasaya müdahale etti. Piyasaya müdahale etti. Hani bir, birazcık birkaç kuruş düştü. Ondan sonra tekrar şimdi on dört sınırına dayandı. on üç nokta dokuzdu şimdi bu, ben bu yayını yaparken. Bunu mu yapsınlar yani? E tabii ne yapıyorlar? İşte İmamoğlu Kılıçdaroğlu kavgası. İşte bilmem kim olacak, ne olacak. Şimdi e, ya da mesela şununla mı ilgilensin bu arkadaşlar? Hani e, Cumhuriyet Halk Partisi e, lideri böyle hani tuhaf bir el hareketi yaptı. Ben burada tekrarlamayacağım size. Bana kalırsa e, doğru değildi yapması. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı el hareketinden söz ediyorum. Nitekim kendisi de sonra öz eleştiri verdi. Yapmamam gerekirdi diye. Ama Erdoğan da AK Parti grubuna e, hani e, argo deyimle kusura bakmayın fırça çekmiş. Niye gerekli sert tepkiyi göstermediniz Kılıçdaroğlu'na diye. E bunu mu yazacak bu arkadaşlar? Kılıçdaroğlu İmamoğlu kavgasını yazmayıp da. Yoksa mesela şunu mu yazacaklar? Halkların Demokratik Partisi'nin eski, önceki eş başkanı Selahattin Demirtaş hani dedi ya Cumhurbaşkanı miting mi yapacak Miting mi yapacak Edirne cezaevindeyken diye. O da dedi ki beni iki saat bırakın, iki saat bırakın, miting yapalım. Ondan sonra kim bir kişi az çıkarsa, kalabalık toplarsa siyaseti o bıraksın. O kadar iddialı. Yani kendi mitingine Erdoğan'dan daha fazla e, taraftar toplayacağından. E bunu yazacak halleri yok. Yazarlarsa değil mi? Kim bilir ne gelir başlarına. Sonra mesela hava fotoğraflarıyla artık her tarafta e, drone uçuruluyor değil mi? Yani havadan görülüyor her şey. Yani sıradan vatandaşlar hepimiz yapabiliriz yani varsa öyle bir pervaneli araç elimizde. Artık her şey görülüyor. Yani öyle gizlemenin bir imkanı yok. Şimdi o hava görüntüleri ve haritacılık hesaplarına göre Kılıçdaroğlu'nun Mersin mitingine en az kırk dört bin kişi katılmış. Erdoğan'ın Siirt mitingine de altı bin beş yüz. Yukarıdan görülüyor. Fakat buna rağmen Cumhurbaşkanı ne diyor? Emniyet bana benim kalabalık daha fazla diye bilgi verdi diyor. Allah aşkına ne diyecekti size emniyet Sayın Cumhurbaşkanı? Kılıçdaroğlu daha fazla kalabalık topladı mı diyecekti? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sonra size ne diyecekti? O emniyet müdürleri yerinde mi duracaktı? Allah aşkına yani hangi ülkede yaşıyoruz? Sonra mesela hayat pahalılığıyla mı ilgilensinler bu arkadaşlar? Hayat pahalılığını mı yazsınlar? Evet, hayat pahalılığının nedeni Cumhurbaşkanı'na göre sadece stokçular. Ya stokçular hani sivrisinekleri tek tek avlayalım, bataklık duruyor yerinde ama bataklığı kurumaya bir çaba, kurutmaya bir çaba harcamayalım. Yani böyle bir böyle bir şey var. Şimdi uh, bir nedeni daha var. Yani bütün bunlar ne anlama, şu ana kadar söylediklerim ne anlama geliyor? Ya gerçekten sizlerin, sizlerin gündemi olan, yakıcılığı bulunan, ekonomiye dayalı, ekonomik sıkıntılara dayalı konularla biz ilgilenmeyelim. Neyle ilgilenelim? Acaba İmamoğlu mu olacak, Kılıçdaroğlu mu, Mansur Yavaş mı, Akşener mi? Hani buna göre şey yapalım, bunu tartışalım yani. Ama dediğim gibi bir nedeni daha var. O nedeni de şu. Bir an önce adayını açıklamasını istiyor Millet İttifakı'nın, Cumhur İttifakı. Hem Erdoğan hem Bahçeli. Neden? Çünkü oyun planı kuramıyorlar aday açıklanmadan. Yani karşı tarafın adayı belli olsun ki yıpratma kampanyası bir an önce ona göre başlasın. Çünkü Kılıçdaroğlu aday olacaksa ayrı bir oyun planı gerekecek. Örneğin ben çok korkuyorum bundan ama mezhepçilik temelinde bir şey olabilir. Tamam mı? Yani böyle bir kampanya olabilir. İnşallah öyle bir şey olmaz. Çünkü Türkiye'yi çok büyük şeye sokar, sıkıntıya sokar. Akşener olursa başka bir oyun planı kuracaklar. İmamoğlu olursa ayrı, Mansur Yavaş olursa ayrı. Mesela belediye başkanlarından biri olursa hemen AK Partili birisi belediye başkanı seçilecek meclis tarafından filan. Ee, tabii buna karşılık şöyle bir teori de üretiliyor. Evet, Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu seçilirse, seçilirse hemen aynen Erdoğan'ın yaptığını yapar, o belediye başkanının yerine bir tane kayyum atar. Atar mı? Atar. Nasıl atar? Kanun hükmünde kararnameyle atar. Hep diyoruz ya bu hani bu siyasi aygıtlar iki yönü keskin bıçak gibi.
Ne tarafı keseceğini e, her an kestiremezsiniz. Her neyse, yani dolayısıyla bir an önce e, şey yapması, yani bir aday açıklasın ki yıpratma kampanyası başlasın, ona göre oyun planı kurulsun. Aslında Akşener de Kılıçdaroğlu da buna hazırlıklı olmalı. Hazırlıklı olması beklenir. Çünkü İstanbul seçimini, Ankara seçimini hatırlayın. Yani birkaç ay kala orada da hani kim olacak aday, kim olacak aday, beş altı tane isim dolaşıyordu. Ekrem İmamoğlu oldu ama birkaç ay kala oldu. Dolayısıyla oyun planını tam kuramadılar. Bir de ittifaklar politikası vardı. Kılıçdaroğlu ve Akşener'in başarıyla uyguladıkları İstanbul seçimi, Ankara seçimi de başka büyük şehirlerin seçiminde Cumhuriyet Halk Partisi adayları kazandı. Fakat son zamanlarda hem Cumhuriyet Halk Partisi'nde hem İyi Parti'de AK Parti'nin, daha doğrusu Cumhur İttifakı'nın bu tuzağına düşme eğilimi artıyor. Bunu da söylememiz lazım. Niye artıyor? Çünkü hem her iki liderin etrafında da, her iki belediye başkanının etrafında da bir takım insanlar var. Bir takım gruplar var. Bunlar kendi grup çıkarlarıyla ya da şahsi tutumlarıyla hani bir an önce olsun, bir an önce böyle bir ittirme çabası içindeler. Bu çaba kime yarıyor biliyor musunuz? Sadece ve sadece Erdoğan'a yarıyor. Başka kimseye yaramıyor. Ama bu tuzağa düşme eğilimleri de var. İşte AK Partililerin Cumhuriyet Halk Partisi adayı kim olacak diye Cumhuriyet Halk Partililerden daha çok e, ilgilenmeleri bu nedenden kaynaklanıyor. Bir an önce kendi oyun planlarını kurma çabasındalar. Çünkü ekonomik kriz bir yandan zorluyor. Bir yandan AK Parti tabanını zorluyor. AK Partili vekiller, il başkanları, ilçe başkanları seçim zamanı biz bu seçmenin içine nasıl çıkacağız, onlardan nasıl oy alacağız diye şimdiden Ankara'da kara kara düşünüyorlar. Dolayısıyla o yüzden AK Parti hani bir an önce e, Millet İttifakı'nın adayı belli olsun da onlar da ona göre oyun planı kursunlar, yıpratma kampanyasını ona göre başlasınlar diye e, uğraşıyorlar. E, bir parantez açıp size e, böyle bir perde gerisi e, bilgi vermek istedim. E, çünkü anlamlandırmak zor olabilir. Bir yandan erken seçim yok deyip bir yandan da bir an önce adayını çıkar diye zorlamak. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.